An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men ata'ani fakat ata Allah. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Peygamberimiz diyor ki bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Ve men asani fakat asallah. Bana isyan eden Allah'a isyan etmiş olur. Ve men yuti'il emire fakat ata'ani. Başındaki idareciye itaat eden bana itaat etmiş olur. Ve men ya'sil emire fakat asani. Başındaki idareciye itaat etmeyen bana isyan etmiş olur. Ve an İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kerihe min emirihi şeyen felyasbir. Kim idareciden hoşuna gitmeyen bir şey görürse sabretsin. İdarecinizde hoşunuza gitmeyen bir şey varsa sabretsin. Fe innehu men harace mines sultani şibran mâte mîteten cahiliye. Kim meşru idareciye isyan ederse silahlı silahsız cahiliye ölümü üzere ölmesinden korkulur. İsyan önce basit başlar, sonra giderek giderek iç kargaşaya, iç savaşa kadar gider. Önümüzde, elimizde elbette bir takım yetkiler vardır. Bu yetkiler kullanılmadan isyan kesinlikle caiz değil. An Ebi Bekir'e radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, men ehâne sultan ehânehullah. Kim idareciyi küçümserse Allah da onu küçümser. Bu sebepledir ki İmam Nevevi Şam valisini ikaz ederken emirimiz Rabbim hayırlı kararlar vermenizi nasip eylesin. Emirimiz Rabbim sizi Allah'a ve Resulüne isyandan korusun. Emirimiz dedikten sonra şu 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 konularda hatalısın diye uyarıyorlardı. Hem dua ediyor hem uyarıyordu. İzzettin İbni Abdüsselam Şam valisini uyardı. Şam valisi dinlemedi. Şam'ı terk ediyorum dedi. Terk edersen et dedi. İzzettin İbni Abdüsselam binlerce talebesiyle beraber Şam'ı terk etti, Mısır'a göç etti. Şam'da yağmur yağmaz oldu. Bereket kalktı. Alimlerin göç etmesi, talebelerin ayrılması, ilim ve irşat erbabının terk etmesi Şam'ı bereketsiz bir hale getirdi. Mısır'a gitti. İzzettin İbni Abdüsselam Mısır'da faaliyetler yaptı ve bir gün Mısır sultanının hükmünün yanlış olduğunu anlattı. Kölemen sultanı vardı. Köleler İslam devletine hakim olamazlar dedi.
Önce pazarda satılacak, sonra hür olacak, ondan sonra hakim olur. Yapmazsam ne yaparsın dedi sultan. Mısır'ı terk ederim dedi. Tarihi bir olay. Şam terk edilince meydana gelen olay. Eyvah diyor, sakın terk etmeyin. Binlerce talebesiyle beraber. Ve pazarda sultan satılıyor. Almak isteyen var mı? Sonra satın alınıyor, sonra hürriyete kavuşuyor. Sultanları sattıran ulema, alim diye geçiyor tarihe. İzzettin İbni Abdüsselam. İlim tarihinde bunu görürsünüz. Açın bilgisayara, açın güvenilir kaynaklara bakın. Sözü tesirli alimler, takva sahibi alimler, ihlaslı alimler bütün gece hem idareciye dua ediyorlardı, hem de gündüz idareciyi uyarıyorlardı. Nizamül Mülk sarayda huzur dersleri kurmuştu. Huzur dersleri. Alparslan ve yanındakiler huzur derslerine katılıyordu. Sonra Melikşah, Melikşah'ın veziri yine huzur dersleri devam etti. Osmanlı'da huzur dersleri devam etti. Şöyle diyordu Nizamül Mülk. Bizim iki ordumuz var. Ceyşül leyl, ceyşün nehar. Gündüz ordusu, gece ordusu. Gündüz ordusu memurlar, amirler, askerler. Gece ordusu üstadlar, alimler, ilim adamları, dervişler, zikredenler, dua edenler. Biz hem maddiyatı hem maneviyatı. Yani şunu demek istiyoruz. İdarecinin duaya ihtiyacı var. Hangi kademede olursa olsun, ister patron, ister başkan, ister idareci, ne olursa olsun, emri altındaki kimselerin bedduasını almamalı, duasını almalıdır. Hadis-i şeriflerin, İslam tarihinin, İslam fıkhının bize öğrettiği budur. Rabbim Peygamberimizin şu duasıyla bitiriyoruz. Amin deyin. Allah'ım ümmetimden kim idareyi üstlenirse, emri altında bulunanlara adaletle, merhametle davranırsa, Ya Rabbi sen de onlara merhametle davran. Ya Rabbi ümmetimden kim herhangi bir makamda yönetimi üstlenirse, emri altında bulunanlara şiddetle, zorbalıkla davranırsa, Ya Rabbi sen de onlara şiddetle davran. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.